Yaşamak ama neye göre yaşamak? Kimimiz yalanlarla yaşarız, kimimiz doğrularla. Ama şunu biliyoruz ki ne sizin yalanlarınız ne de bizim doğrularımız aynı yolda, aynı kefede olamayacaklar. Sizin gerçek yüzünüz elbet bir gün ortaya çıkacaktır. Bunu siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Ama şu var ki siz yalanlarınızı gizlemeyi biliyorsunuz, biz doğrularımızı söylemeyi. Pişman mıyız? Değiliz. Asla. Çünkü pişmanlık sadece yalan söyleyenlerin, mahkumların ve zorda kalanların söylediği bir durumdur. Biz doğruyu söyler, doğrunun peşinden koşarız. Gerektiğinde canımızın acıdığını bile bile o doğruları savunuruz. Çünkü bu yola biz sizinle değil, doğrularımızla çıktık. Hayat felsefenizi, yaşamınızı o doğrular üzerine kurmayı başarırsanız ve bu doğrularla yaşamayı öğrenirseniz, emin olun sizi yolda bırakacak hiçbir şeyle karşılaşmazsınız. Sadece çürükler, bozuklar, yalancılar sizden kopar ve sizden ayrılırlar. Unutmayın, doğruluk cesaret işidir. Korkakların yapacağı bir şey değil.